Yeni Kentsel Dönüşüm Başkanlığı, kanunda yapılan değişiklikle riskli alanlarda ve rezerv yapı alanlarında, her tür ve ölçekte imar planı yapmaya, her türlü izin ve ruhsat iş ve işlemlerini yapmaya yetkilendirilmiştir. Kentsel Dönüşüm Kanunu'nun tespit, taşınmaz devri ve tescili içeren üçüncü maddesiyle şirket veya vatandaşlar taşınmazlarının rezerv yapı alanı olarak belirlenmesini talep edebilir. Bu taşınmazların yapılaşmaya esas arsa metrekaresinin yüzde otuzunun mülkiyetinin başkanlığa devri veya aynı miktarın değerinin dönüşüm projeleri özel hesabına gelir olarak kaydedilmek üzere başkanlığa verilmesi gerekir. Uygulama işlemlerini içeren altıncı maddesiyle, kanun kapsamındaki uygulamalar için karar alınması ve uygulamaların yürütülmesi konularında, başkanlıkça lisanslandırılacak kuruluşlar faaliyet gösterebilir. Lisanslandırılacak kuruluşlarda, inşaat mühendisi, harita mühendisi, mimar, şehir plancısı, değerleme uzmanı ve hukukçu istihdam edilmesi mecburidir. Bu değişiklik yayımı tarihinden itibaren bir yıl sonra dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecektir. Diğer önemli değişiklikler ise şu şekilde. Kentsel dönüşümde artık üçte iki çoğunluk aranmayacak, binanın yıkılması ve inşası safhalarında yüzde elli artı bir ile yol alınacak. Kentsel dönüşümde tebligat artık eski usulle değil, E-Devlet üzerinden, binanın üzerine asılarak ve muhtarlıklarda ilan edilerek yapılacak. Yarısı Bizden kampanyasının mali yükü bir an önce açıklanarak kanuni düzen